Lider denince aklınıza kim gelir?
Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan.
Tabii ki Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet, Recep Tayyip Erdoğan.
Denince aklınıza kim gelir?
Tabii ki Başbakanımız Tayyip Erdoğan.
Yani herhalde başbakanımız gelecek. Kim gelecek?
Başbakanımız gelecek. Erdoğan kim gelecek?
Recep Tayyip Erdoğan tabii.
Recep Tayyip Erdoğan.
Evet. Lider dediğimizde aklımıza ilk kim gelir?
Recep Tayyip Erdoğan Başbakanımız gelir.
Tayyip Erdoğan Başbakanımız.
Lider denince ilk aklınıza kim gelir?
Tayyip Erdoğan.
Ondan başkayı tanımıyoruz. Recep Tayyip Erdoğan.
Dünya lideri ülkemizin Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan.
Lider denince aklınıza kim gelir?
Recep Tayyip Erdoğan, Başbakanımız.
Ne diyeyim? Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan.
Benden alma abi. Başbakan Tayyip Erdoğan.
Lider denince aklınıza ilk kim gelir?
Recep Tayyip Erdoğan tabii ki.
Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan.
Lider denince aklınıza ilk kim gelir?
Başbakan
Tayyip Erdoğan. Tayyip Erdoğan.
Hayır. Valla ben Tayyip Erdoğan derim. Bilmiyorum.
Abla, lider denince ilk aklınıza kim gelir?
Tayyip. Tayyip, Tayyip.
Lider denince ilk aklınıza kim gelir abla?
Tabii ki Tayyip Erdoğan.
Kısaca sizi tanıyabilir miyiz?
Ee, Önder Kaşmer, Trabzon Ofluyum. bin dokuz yüz seksen doğumlu. AK Parti'nin Neden AK Parti?
Neden AK Parti?
Ee, rahmetli Erbakan'dan sonra, yani daha doğrusu AK Parti çıktıktan sonra şu anda Türkiye'de en büyük faydası olan bir parti olduğu için.
Bunun için AK Parti diyorsunuz.
Evet.
AK Parti'nin çalışmalarını nasıl buluyorsunuz? Genel seçim hazırlıkları nasıl?
Yüzde bin desem abartılı olmaz.
İyi çalışıyorlar diyorsunuz.
Demek ki çok iyi.
on iki Haziran genel seçimlerinin analizini yapmak istersek, sizce sonuçlarını tahmin ettiğimizde sonuçlar ne olur?
İnanın ki kalfalık döneminden ustalık dönemi daha iyi olur. Çok büyük farkla ustalık döneminde alacağız inşallah.
Tahmininizi alabilir miyiz?
Tahmin yüzde kırk altı kırk yedi.
Çok düştüm ya.
Peki bu genel seçimler sizce önemli midir? Önemliyse neden önemlidir?
Ee, tabii ki önemli. Yani şimdi iktidardaki partiyi de ara sıra silkelemek gerekir yani. Fazla oturmak iyi değil. Böyle bir sallayacaksın, sokaklara çıkacaksın. Vatandaşın değerini görecekler dışarıda. İnan ki o zaman daha iyi olur yani.
Genel seçim açısından sizce neden önemlidir? Aklınıza ilk gelen nedir?
Hizmet, sağlık, her şey.
Aklıma ne geliyorsa yani.
Peki, teşekkür ederim efendim.
Rica ederim.
Lider deyince aklınıza ilk kim gelir?
Tayyip Erdoğan, Rizeli.
Lider deyince aklınıza kim gelir?
Recep Tayyip Erdoğan. Tamam ama ne yapayım? Tabii ki de Recep Tayyip Erdoğan. Liderimiz.